Bazen hastaneye gelmeden bile aile işin içinde çözebiliyor. Çünkü virüs enfeksiyonu adı üstünde, yani vücudun kendi kendisi yenecek onu. Eğer bir sıvı kaybımız yoksa aslında dediğiniz o beslenme yöntemleriyle çok rahatlıkla geçilebilir. Özellikle yağlı besinleri vermeyecek, baharatlı besinleri vermeyecek, kızartma türevlerini vermeyecek. En önemli şekerleme türevlerine, içlerinde glikoz içeren şeyler ishali artırır. Bunları vermeyecek. Bizim yapacağımız, eğer çocuk sıfır ile iki yaş aralığındaysa, anne sütü alıyorsa anne sütünü mutlaka biraz daha arttırarak vermeli. Günde beş kere emziriyor ise yedi kere emzirsin. on kere emziriyorsa on beş kere emzirsin. Anne sütünü bol ve sürekli versin. sıfır altı ay aralığındaysa zaten anne sütü dışında hiçbir şey vermesin. Anne sütü ishali başlı başına kesebilecek özellikle bir ürün, e, mucizevi bir ürün. Anne sütü dışında eğer çocuk büyükse özellikle e, pirinç lapası, patates haşlamalar, çünkü sarı olan e, sebzelerin içinde potasyum miktarı yüksektir. Sarı olan sebzeler patates ve muz, bunların arasında potasyum çok yüksek olduğu için özellikle bunları öneriyoruz. Özellikle e, pirinç lapasını veya pirinç suyunu öneriyoruz. Özellikle leblebi tarzı şeyleri öneriyoruz ama glikoz şekerli yiyecekler ishalli durumlarda yasak. Hatta ishal geçtikten sonra da bir hafta boyunca da şekerli ve yağlı kızartma türevlerine hiç önermiyoruz Özlem Hanım. Bunlar aslında uyduğumuz zaman e, çoğunlukla sıvı kaybına ulaşmadan, acile de gelmeden bir iki gün içinde evde hijyen kurallarına uyarak diğer aile bireylerine de bulaşmadan rahatlıkla e, aile bireyleri bunu geçirebilir Özlem Hanım.
Hocam, aynı evin içinde yaşayan birey.